Yaylalar yaylalar.
Saadet... Ne yapıyorsun?
Ütü yapıyorum.
Ya çıplak çıplak ütü mü yapılır? Gözünü seveyim, git üstüne bir şey giy ya.
Biz mafya babaları haftanın bir günü muhakkak çırılçıplak ütü yaparız. Eski bir gelenek bu. Daha Osmanlı'dan ipsiz Recep. Ne diyorsun kızım? Pantolon var altımda.
Ya seni Allah kahretsin, ben o pantolonu nasıl göreyim gözünü seveyim. Zaten ben öyle görünce aklım şey oldu. Hem üstüne bir şey giymiş de sayılmazsın, hala çıplaksın sen, git üstüne bir şey giy ya.
Ütülüyorum işte, giyeceğim. Sağ olsun sahtekarım ütülemediği için iş başa düştü.
Ay kadın olduğum için ben ütülemek zorundayım değil mi çünkü?
Öyle bir şey demedim. Demagoji yapma. Öyle bir şey demedim.
Hı.
Estağfurullah.
Dedin az önce işte.
Yapmayacağını söylesen son dakikaya kalmazdık böyle. Hem ben 20 yıldır kendi ütümü kendim yaparım. Senden çok daha iyi yaptığıma da eminim.
Allah Allah.
Ama şöyle bir şey var. Kafa ütüleme konusunda eline hiç kimse su dökemez.
Hemen başla sabah sabah taarruz ateşine zaten. Hemen başla.
Taarruz maruz yok ya. Sen işe geç kalmıyor musun? Giyinmiyor musun? Ne?
Gideceğim, ben de ütü yapacaktım hazır ütü sıcakken.
Gerek yok. Ütülenmiş durumda. Tertemiz, tiril tiril. Buyur. Kaç puan veriyorsun?
5. Yani 5 olur. Sen mi ütüledin bunu?
Kocan olarak vazifem.
Teşekkür ederim, ellerine sağlık. Nerede bu ya?
Ne arıyorsun?
Telefonumu bulamıyorum. Sen gördün mü?
Yok.
Bir çaldır bakayım beni, bulalım şunu ya.
Çaldıralım. Evet, seni çaldırıyoruz.
Oho Sadi Bey, evde yangın çıksa sen itfaiye arayana kadar biz yanıp biteceğiz demek ki. Bu ne yavaşlık. Sen hala öğrenemedin mi şu telefonu? Ha? Ben sana şimdi öğreteceğim. Bir kere anlatacağım. Lütfen doğru düzgün dinle ve bir daha hiç unutmayacaksın, tamam mı? Bekle şimdi. Ver bana. Bak şimdi. Burada bir tane şey var. Son arananlar var. Tamam mı? Son arananlara giriyorsun. Burada mesela bak ben varım burada. Songül Komiser diye kaydetmişsin. Bravo sana. Yani gerçekten aklına gelen şey bu muydu? Songül Komiser diye mi kaydettin beni?
Komiser değil misin?
Komiserim de Sadi, biz evliyiz ya, ben senin karınım ya hani.
Gözünü seveyim, karım diye kaydet. Beni uğraştırma, karım diye kaydet.
Karım mı? Bu kadar mı yani?
Teyzemin kızı mısın?
Tabii ki teyzenin kızı falan değilim de. Ya bak, anlatmaya çalıştığım şey şu. Formaliteden de olsa bizim 5 senelik evli çiftler gibi davranmamız lazım. Bir düşün bakayım, 5 senelik karını ne diye kaydedersin değil mi?
5 senelik evli çift gibi davranmamız. O zaman niye panik yapıyorsun? Sadi, Sadi.
Giyin giyin. 5 senelik evli çiftler böyle mi yapıyor?
Ay ne bileyim ben hayatımda kaç kere evlendim? Bir kere evlendim, o da seninle. Şansıma bak. Biliyor muyum? Bilmiyorum. Ay boş ver ya şunu arada kurtulayım gerçekten ya.
Bir dakika, bir dakika. Sen beni ne diye kaydettin?
Şey diye.
Neyi?
Karabayır'dan Sadi.
Karabayır'dan Sadi. Büyük yalan. Gözlerin öyle demiyor ama. Vücut dilin, tavrın. Size bunları öğretmediler mi akademide? Polis akademisinde.
Öğrettiler, öğrettiler. Allah aşkına sus artık. Ne olur şunu arada bulalım ya. Ne olur be Sadi, hadi. Ne olur. Onu ver.
Hah, aşkın arıyor.
<laughs> Sus biraz değil mi? Sus.
Aşkın, aşkın arıyor.
<laughs> Sus biraz. Git üstüne de bir şey giy, hasta olacaksın.
Giyeceğim, giyeceğim. Deli gömleği giyeceğim sayende. Gelip alacaklar beni. Nani?
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.